Bugün Palandöken Kayak Merkezi'ndeyiz. yirmi iki nolu pistte kayacağız inşallah. Hava çok güzel, güneşli. Ama maalesef beklediğimiz kadar kar yok bu sene. Haftaya inşallah iyi bir yağış bekliyoruz. Gördüğünüz gibi bazı pistler henüz hazır değil. Yaklaşık bir on on beş gün sonra büyük ihtimalle kuzey pistimiz de açılacak. Ejder de açılır. O zaman burası daha eğlenceli olacaktır.